Aynı zamanda
Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Bugünkü faaliyetimiz inşallah e, cevizlere aşı yapacağız.
şimdi bu kalemler Mart ayında, Şubat ya da Mart ayında alınır. En az elli santim tabana toprak konulursa, belli bir sıcaklığı geçerse bunda çalışma başlar. Çalışma başladığı için hareket olan bir kalem aşı, aşıla, aşılasam bile, aşıladıktan sonra yeşerse bile tutmaz, kurur.
Evet, yani toprağa gömmenin sebebi o.
Yani önemli olan burada ceviz kaleminin ya da herhangi bir aşılayacağımız e, kalemin hareketsiz olması, uykuda olması yani.
Anladım.
O uykuda olacak ama normal vuracağımız olan anaç ister atsın, e, isterse meyveye dursun. Yeter ki şu şeyi, kabuğu ayrılabilsin. Kabuğu ayrılıyorsa ona aşı olur.
Evet hocam.
Yani beş, altı, yedi en fazla sekiz derece olması lazım ki uyanmasın. O streç naylona sarılması lazım.
Yani
Şimdi inceleyeceğiz bunları. Gözler üşümüş mü değil mi onu anlamaya çalışacağız. Toprağın altında belli bir e, soğuklukta duruyor bunlar. Evet, kalemlerimiz iyi. Bir de bu aşı kalemleri alınırken dikkat edilecek şeyler pişkin kalem olması. Şunlar güzel kalem olur. Evet, bu ağacımızı
evet arkadaşlar, şu an e, ceviz ağacının yanına geldik. Hocam buraya aşı yapacak. Ama aşı yapmadan önce bu ağaca ne uygulamış onu bir öğrenelim.
bu ağacı önce en az iki hafta önce kestik. Sebep şu, bunun cevizin acı suyu vardır, onun akması lazım. Yoksa aşı tutmaz. Daha önceden kestik biz. Acı suyu aktı, bakın kupkuru. Şimdi belli bir yere kadar yine keseceğiz ve sonra aşımızı yapacağız bunu. Onu kestikten sonra her ihtimale karşı buraya yine acı suyu akar düşüncesiyle aşağıda tahliye kanalı açmamız gerekiyor. Yani aşı kalemlerin boğulmaması için iki tane çentik açarsak yeter. Şimdi bıçağımızla perdahlıyoruz. Testerenin kesmiş olduğu yerlerin perdahlanması lazım ki şuralarda kalüs oluşurken zorluk çekmesin. Çünkü burası eskitilmiş oluyor. Bıçkıyla kesilir, testereyle kesilirken. Şimdi burayı düzgün hale getiriyoruz.
Aşıdaki püf noktaları dinliyorsunuz.
Cevizde çeşitli aşı yöntemleri vardır. Bunlardan bir tanesi keçi ayağı denilen, bazı yerlerde oyma aşı derler. O küçük olanlara onu yapmak daha güzel. Biraz kalın olanlara iskarpile aşısı dedikleri, iskarpile ile e, ağacın belli bir yerinin kazınmak suretiyle yine kesilerek yapıldığı bir aşı. Şimdi bunu öyle yapacağız. Kenarlarını hafifçe alıyoruz. Çalışacağı yerler, aşının çalışacağı yerler buralar. Bir çizik atıyoruz aşağıya doğru. Düzgün olmasına dikkat edeceğiz. Şunu ölçmek suretiyle heh, ikinci çizgiyi atıyoruz.
Burada kabuktan yapıyorsun herhalde hocam, değil mi?
Tabii kabuktan artık kabuk aşı zamanı. Kabuğu ayırmak için kullanıyoruz bunu. Evet. Ayırdık. Şimdi iskarpela ile şurayı aşı kalemine uygun hale getiriyoruz. Bir de şu kısım alınmazsa tutması zorlaşır. Şu biraz e, jelimsi bir kısım var. Bu kısım alınması ve kalemin oturması için bir yuva açılması lazım buraya. Fazla derin değil. Evet. Bakalım. Evet. Bunun, bunun işi tamam. Sonra bağlayacağız bunu. Ama bunu tam tutabilmesi için herhangi bir kuşun geldi, diyelim ki karga geldi şuraya e, kondu. Tam bunu kaynama zamanında. Bu aşı eğer yerinden oynatırsa bu aşı tutmaz. Bunu engelleyebilmek için çivili aşı diyorlar bazıları. Yani yerinde sabit tutabilmek için buna bir çivi çakacağız. Şimdi ikinci aşımızı yapalım. Bu iskarpil aşı diyorduk. İki taraftan kesip yerleştiriyoruz. Şimdi de yanaştırma aşı yapacağız.
Yanaştırma nasıl olacak hocam? Onu göreceğiz şimdi.
Ee, şimdi uygulamalı olarak görelim onu. Aynı şekilde keseceğiz.
Ötekine göre biraz daha inceltiyoruz bunu.
Şimdi yanaştırma aşının farkı ne hocam?
Farkı şu. Şimdi bu iki taraftan kaynayacak. Diğeri de bir çizik atacağız sadece. O çizik attıktan sonra e, hem kabuk tarafından kayna-, kaynayacak hem de yine kenarını açmış olduğumuz ince bir çizik olacak şu şekilde. Buradan kaynayacak. Yani e, biraz şansa bırakmayalım diye iki çeşit aşıyı da, hatta biraz sonra bir başka daha yapacağız. Üç çeşit aşı deneyeceğiz bunun üzerinde. Hangisi tutarsa, zaten iki tanesi tutarsa bize yeter. Hatta diyelim ki iki ya da üç tanesi tuttu. Bunlar büyümeye başladılar. Şurayı kapatmaya başladığı zamandan itibaren yavaş yavaş önce ikiye sonra teke indireceğiz bunu ki ağaç tek halinde yükselsin, büyüsün. Şimdi şurayı açtık, şurayı açtık. Uygulamamızı yapalım. Şu kenarından almış olduğumuz yer kabuğa yanaşacak. Çizgi atıyoruz. Evet. Şurada şu kabuk, kabukla beraber kaynayacak. Bu hem bu kenar kaynayacak hem bu kabuğun değdiği yer kaynamış olacak. Şuradan biraz alıyoruz ki ağaç burayı tamir etmek için çalışsın ve bu arada aşımız tutsun. Şimdi üçüncü çeşit aşımızı yine bu ağaçla deneyelim. Şimdi üçüncü aşımızı buraya vuracağız. Üçüncü çeşit aşımızı. Bu da tek çizik ve direkt çakacağız bunu ağaca. Şu ortasından alıyoruz şimdi. Yeşil yeri kalacak. Sadece dışındaki kabuğu biraz almış olacağız. Evet, şimdi bunu yerine yerleştirelim.
Buna da mı tek çizgi atıyorsun hocam?
Tek çizik buna. Çizik tam ortada kalacak.
Kılavuzumuzla bunu açacağız tekrar. Şu kesmiş olduğumuz yer, yani şu kalemde almış olduğumuz yer, yeşil yer tam ortada kalacak. Çizi, çiziğin olduğu yerde olacak.
Evet, üçüncü aşımızda
Üçüncü aşımızda böylece kalemimizi yerine yerleştirmiş olduk. Ki buna toprak yapmamız lazım. Şimdi torbayı giydireceğiz. Bir de yağmur falan yağdığı zaman şu bölgeye suyun birikip de mantarlaşarak bunu, bu gözleri öldürmemesi için bir tahliye e, çubuğu koyuyoruz buraya.
kanal açıyorsun.
Oradaki suyu aşağıya akıtması için. Bunun içerisine toprak, ondan sonra hizar tozuyla karıştırılmış kum. Bunlar konulmak suretiyle bu aşı kalemlerinin korunması sağlanabilir. Bunları nereye kadar dolduruyoruz? Son göz açıkta kalacak şekilde dolduruyoruz. Aşağıdaki gözler toprağın içerisinde kalıyor. En son yapacağımız işlem de bu kalemlerin ucunu aşı macunuyla ya da su tutla kapatmak.
Onun sebebi ne hocam?
Nem kaybını önlemek. Şimdi burayı kapatırsak nem kaybı önlenir ve e, buradaki e, çalışma şu gözlerden patlama suretinde aşının tutmasını sağlar. Sebep o. Evet, bu ağaçtaki görevimiz bitmiştir. İnşallah bundan sonra şartlar müsait olursa, ki biz tekniğine göre yaptık, bu kalemler faaliyete geçecek ve aşımız tutacak inşallah.
Evet. Ceviz ağacına olan aşı serüvenimiz burada sona erdi arkadaşlar. Aşıyla alakalı gerekli teknik bilgileri hocamdan aldık. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.